İngiltere merkezli bir kuruluşun hazırladığı Küresel İnsani Yardım iki bin yirmi iki raporuna göre Türkiye gayri safi milli hasılasına oranla dünyada en çok insani yardım sağlayan ülke seçildi. Raporda Türkiye'nin topraklarında misafir ettiği Suriyeli sığınmacılara yönelik insani yardımların sıralamaya dahil edilmediği açıklandı. Türkiye'nin insani yardım çalışmalarında en önde gelen kurumlarından olan Türkiye Diyanet Vakfı'nın Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı İhsan Açık, Türkiye'nin ve vakfın insani yardım çalışmalarını T R T Avaz'a değerlendirdi.
Türkiye, dünyada gayri safi milli hasılaya göre en çok insani yardım yapan ülke seçildi. Türkiye Diyanet Vakfı da dünya çapında yaptığı pek çok insani yardımla Türkiye'nin öncü kuruluşları arasında yer alıyor.
Bu başarı tesadüf değil tabii. Dün de bugün de her geçen gün daha da fazla artıyor. Devlet ve milletin kaynaşmasıyla devletimizle milletimiz aynı yöne bakmış oluyor.
Türkiye iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda da listenin başında yer aldı. Başta Türkiye olmak üzere yüz kırk dokuz ülkede insani yardım faaliyetleri yürüttüklerini belirten Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı İhsan Açık, Türkiye'nin dünyanın en çok yardım yapan ülkesi olmaya devam edeceğini söyledi.
Türkiye Diyanet Vakfı yani her yıl en azından bir yirmi milyon insana dokunmaya çalışıyor. E, bu tabii ki e, her geçen gün e, vatandaşımızın bize ilgi ve alakasını artırıyor.
Türkiye'nin yardım çalışmaları sadece insani yardımlarla sınırlı değil. İnsani kriz yaşanan bölgelere götürülen yardımlardan su kuyularına ve yaşanabilir alanlara kadar pek çok örnek projeyi görmek mümkün.
Türkiye Diyanet Vakfı e, Ramazan'da başladı e, bazı efendim işte yardım hareketlerine. E, sonra kurban geldi ve sonra üç yüz altmış beş güne yaydı bunu. Ve şu an itibariyle yüz kırk dokuz ülkeye insani yardım başta olmak üzere eğitimdir, barınaktır şeklinde her türlü yardım yapmaya e, devam ediyor. Bu noktada e, Türkiye Diyanet Vakfı e, öncülük yapıyor. Onun için de gururluyuz.
Türkiye Diyanet Vakfı kurulduğu günden bu yana dünyada iyilik egemen oluncaya kadar sloganıyla insani yardım çalışmalarını sürdürüyor.
Teşekkürler Türkiye.